Aman takma kafana böyle şeyleri yani bütün çocuklar aynı.
Olur mu Meltem? Kerem sınıfının en kötüsü. O kadar özel ders, o kadar dershane yok, yok, yok. Deneme sınavından üç yüz kırk almış. Ona harcadığım özel ders parasıyla özel kolej açardım.
Ya belki odaklanamıyor ya da belki sınavda yapamıyor. Biliyorsun birçok çocukta konsantrasyon bozukluğu oluyor.
Aa, hayır Meltem. Hedefle ilgili. Kerem'in okuyup büyük bir adam olmak gibi bir hedefi yok.
Halbuki cin gibi çocukken çok zeki.
Zeki olmak yetmiyor ki Meltem. Çalışmak gerekiyor. Beş yaşından beri piyano kursuna götürüyorum. Tam bir şeyler çalmaya başladı derken ben piyano çalmayacağım dedi. Yüzmeye götürdüm. E ben yüzme biliyorum canım, ne gerek var ki dedi. Gitar? Demode istemem dedi. Of, bu çocuk futboldan başka hiçbir şeyden hoşlanmıyor.
Ay canım tamam futbolla da ilgilensin ama yani derslerine de çalışsın.
Ben nerede hata yaptım bilmiyorum ki. Her şeyin en iyisini aldım ona. Organik gıdalarla besledim. En sağlıklı şeylerle büyüttüm çocuğumu. Hamile kalınca sigarayı bıraktım. Kendimi ona adadım. Tek istediğim onun başarılı bir insan olması. Ama onun umrunda değil. Neyse, sorun değil, çözeriz.
Ya işte her zaman büyüklerin hayalleriyle çocukların hayalleri bir olmuyor.
Tamam Meltem, benim hayallerimi gerçekleştirmesin. Ama kendi hedefi de yok ki. Teknik direktör olacağım diyor.
Biliyorum geçen gün bana da anlattı.
Geçen okuldan geldi. Bir mutlu bir mutlu. Ne oldu oğlum dedim. S B S sınavından iyi not mu aldın? Onun için mi mutlusun? Yok anne. Nuri Şahin Real Madrid'e transfer oldu. Onun için mutluyum dedi.
<laughs> E, Hamit Altıntop'u duyunca ne yaptı?
Evde Türk bayrağıyla tur attı. Bu hafta sonu sınav var ve umrunda bile değil.
Ya bizim ne yapıp edip Kerem'i Mustafa Ali ile konuşturmamız lazım.
O kim?
Ya bizim bir tanıdık. Kerem onu çok seviyor hem de söylediklerinden etkileniyor. Eğer konuşurlarsa bence sınava daha iddialı girer.
Ay Meltem, sen şu işi hallet ne olur. Artık son birkaç gün bir şeyler yapalım ne olur, olur mu? Yoksa bu çocuk yine sınavdan kötü sonuç alacak.
Mustafa Ali, seni Kerem'in annesi İpek Hanım'la tanıştırayım.
Kerem?
Mourinho.
Ha, Mourinho Kerem, memnun oldum, memnun oldum.
Memnun oldum. <laughs> Meltem Kerem'in sizi çok sevdiğini söyledi.
Sağ olsun, ben de onu çok seviyorum. Cin gibi maşallah.
Ee, Mustafa Ali, Kerem derslerine çalışmıyormuş. Yani sınav da yaklaşıyor. O yüzden senin onunla bir konuşmanı rica ediyoruz.
Ya bana sınav demeyin Meltem Hanım. Ben sınava karşıyım.
Aa, neden?
Yani hepinizi okutacak kadar kaliteli okul, üniversite yapmayı beceremedim. Bu yüzden sınav yaparak bazılarını eleyeceğim demenin itirafıdır sınav yapmak. Yani fırsat eşitliği yok demektir.
Fırsat eşitliği var aslında. Sınav bütün çocuklar için bir fırsat.
Ya o sınava hazırlanma koşulları eşit değilse hangi fırsat eşitliğinden bahsediyoruz İpek Hanım? Yani herkesin okuduğu okulun kalitesi aynı değilse, herkes özel ders alamıyorsa, herkes özel dershanelere gidemiyorsa hangi fırsat eşitliğinden bahsediyoruz?
E ne yapalım yani, sınava girmesin mi bu çocuk?
Yok, hayır hayır yani kimseye sınava girmeyin diyemem. Çünkü alternatifimiz yok. Yani bir yeni alternatif oluşana kadar herkes sınava girmek zorunda maalesef.
Haklısınız. Ama sistem böyle ve Kerem de bu sınava girmek zorunda. En azından derslerine çalışması için tavsiyede bulunabilir misiniz?
Tabii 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 tavsiyede bulunurum. Yani ben sınava karşıyım ama öğrenmeye karşı değilim. Okulda öğretilenleri öğrensin, hatta bununla yetinmeyip daha çok şey öğrensin. Çünkü öğrenmek bizi özgürleştirir İpek Hanım.
Mustafa Ali, o zaman sen Kerem geldiği zaman ona da konuşursun değil mi?
Tabii tabii konuşurum, merak etmeyin siz. Tabii.
Hah, geldi. Ben bakıyorum Meltemciğim. Hoş geldin.
Anne niye burada toplanıyoruz?
Geç otur oğlum. Biraz oturalım. Sonra çıkarız evimize.
Meltem teyze nerede?
Mutfakta bir şeyler hazırlıyor.
Aa Mustafa Ali abi nasılsın?
Sağ ol, merhaba Kerem, ne haber?
İyi değilim Mustafa Ali abi. S B S var. Annem çok baskı yapıyor. Ben anne baskısına karşıyım Mustafa Ali abi.
Evladım, dört gün sonra sınav var. Sen hala Arda da Real Madrid'e gidebilirmiş diyorsun.
Ama anne, Real Madrid bir iki Türk daha alırsa Madrid İdman Yurdu olacak. Sen de önemli değil diyorsun.
Peki, sınav önemli değil mi Kerem?
Ben teknik direktör olacağım. Benim sınavla işim olmaz. Öyle değil mi Mustafa Ali abi?
Yani pek öyle değil be Kerem.
Nasıl yani? Sen her zaman sınava karşıyım demiyor musun?
Ya ben sınava karşıyım ama başka alternatifimiz yok. Bu sınav sistemi değişene kadar, hatta yok olana kadar ben karşı olmaya devam edeceğim. Sen de sınavlara girmeye devam edeceksin maalesef. Yani bu ülkede doktor olmanın şartı sınava girmekse, doktor olmak isteyen birine ben nasıl sınava girme derim Kerem? Yani doktor olmanın başka yolu var mı? Yani bir doktorun yanına çırak girerek doktor olabilir misin?
Ama ben doktor olmayacağım ki. Teknik direktör olacağım.
Ha, yani teknik direktörlük, eğitim, öğrenim, bilgi, beceri istemeyen bir meslektir dersen, o mesleğe en büyük haksızlığı, saygısızlığı sen yapmış olursun Mourinho.
Nasıl yani? Teknik direktör olmak için okumak mı lazım?
E, yani okumazsan değil teknik direktör olmak, top toplayıcı bile olamazsın Mourinho.
E hangi okula gideceğim peki?
E, spor akademisine gideceksin. Sonra da sanırım teknik direktörlük kursuna gideceksin.
Bak ileride lise bitirmeyeni, hatta üniversite bitirmeyeni futbolcu bile yapmayacaklar, haberin olsun.
Yani sen de annem gibi ders çalış diyorsun.
Sadece annen için değil, kendin için de ders çalışman lazım. Ders çalışıp spor akademisini kazanırsan hedeflerine bir adım daha yaklaşmış olursun.
Tamam ama ben de ders çalışmakta zorlanıyorum biraz.
Biz bu konuyu konuşmuştuk. İnsan sevmediği bir şeyi öğrenemez. Dersleri sevmeye çalış. Ya bir oyun gibi gör. Bak okulda futbol gibidir. Yani dersler antrenman, sınavlar bir maç.
S B S'de Şampiyonlar Ligi finali galiba.
Ya.
Ya. Hadi anne kalkalım artık.
Oturuyoruz oğlum, ne güzel konuşuyoruz işte.
Benim antrenman yapmam lazım. Yani ders çalışmam lazım. Şampiyonlar Ligi finali yaklaşıyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Meltemciğim görüşürüz.